Biz çalışmaya devam ediyoruz. Konuşmacılar, Sayın Bakanımız, Genel Başkan Yardımcımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekili arkadaşlarımız, konuşma yapan, hitap eden bütün arkadaşlarımızın söylediği gibi biz durmak yok, yola devam diyoruz. Her ne olursa olsun bizim niyetimiz Kocaeli'ye ve Türkiye'ye seksen beş milyona hizmet etmektir. Biz hizmete bakıyoruz, insanlarımızın derdine derman olmaya çalışıyoruz. O yüzden AK Parti e, büyüyerek devam ediyor. Elbette ki milletimizin bize verdiği cevaplar var. E, o cevapları da dinliyoruz, muhasebemizi yapıyoruz ve kendimizi yeniden yeniliyoruz. Bahanelere sığınmıyoruz. İşte bu birlik beraberlik <clears throat> bizi her zaman başarıya götürüyor. Biz çalışmaya, üretmeye, hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu bayram havası, şölen havası devam edecek. Onlar e, zafer sarhoşluğuyla e, kendi gerçek yüzlerini ortaya koyuyorlar, görüyoruz. Milletimiz de bunu çok daha iyi anlayacak. Ama burada önemli olan Kocaeli zaman kaybetmesin, Türkiye zaman kaybetmesin, seksen beş milyon zaman kaybetmesin. Neden? Etrafımızda bir ateş çemberi var. Bu ateş çemberi daralıyor ve dünya gerçekten gidişatı bilinmeze devam ediyor. Bir deprem gerçeği var. Bu deprem gerçeğiyle de birlikte mücadele. O yüzden biz e, çalışmaya, üretmeye gayret ediyoruz. Milletimiz de sahadayız, bize güveniyor, Cumhurbaşkanımıza güveniyor. Daha iyisini yapacağız. Milletimizin derdine derman olmaya devam edeceğiz sizlerin aracılığıyla inşallah.